Arkadaşlar. Tamam. Ya ben ulti basıyorum ama. Arkadaşlar ya. Ulti basıyorum da siz anlamıyor. Erdem şey herhalde A F K. Arkadaşlar bir tane vursam ulti doluyor ya. Arkadaşlar adamlarda bile on beş var Crow. Crow çünkü son dakika çok fena hasar veriyor Crow'da. Arkadaşlar benim ulti olmasa bitmiştik. Arkadaşlar tam orada bir kişi öldürdüm en azından. Bir on beş seviye yaptık kendimize. Lan! Arkadaşlar ata basıyorum diye de böyle yapmaz yani. Adamlara da alması gerek.
Yağmur hiç demek ki şurayı bir süpürge falan diye.
Tutamadım arkadaşlar adamı.
Hep kendini süslemeye çalışıyorlar. Ne yapıyorsunuz siz kendinizi kime göstermeye gidiyoruz bilmem ha. Ne alaka ya diyor.
Ya çekimi yapacağım sonra gideceğim işte. İyi de süpürge kırık değil mi? Çok yüklenme.
Yavuz bile biliyor.
Arkadaşlar.
Ama tabii evle işi olan bilir.
Arkadaşlar şimdi ıı, çift hesaplaşma gireceğiz.
Yok ya hiçbir şey değil.
Hmm.
Yok ki işiniz, nereden bileceğiniz?
Oha. Bunu yapmaydım arkadaş.
Savaşçı önerelim bazı sekiz yüz iki kupalı.
Oho, bakın buraya daha çok güzeldi.
Biz burada bir kol çekeriz. Orta hangi kol kostümü girsem, bu mu bu mu? Asıl Colt Plus olduğumuz buradan anlaşılır. Hadi hazır ver. Çok iyi başlıyoruz.
Arkadaşlar başladık oyuna.
Dün değiştirdim ama.
Şimdi sesini açalım bir.
Ha oradan oradan.
Arkadaşlar koltuk sağlamamız anlaşılmadı. Rakip de galiba. Arkadaşlar hayır ya. Hayır. Oha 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 çok coştu.
Bunlar ne ya?
Arkadaşlar ulti bas.
Gitmeyin sakın oradan.
Oo arkadaşlar ya sürekli çok coştu. Arkadaşlar tam ikimiz de birbirlerimizi öldürdük. At topu Vanusta, Vanusta dik dik dik. <laughs> Dik futbol elinden konuş. Ya yaz ya.